Adam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte hiç oyuncak incelemeyeceğim ya da figür. Bugün PlayStation 4'te Uncharted oynayacağız. Uncharted 4 bir hırsızın sonu. Ben oyunu bitirdim ama bir videoda çekeyim dedim sizlerle birlikte. Hazırsanız artık bir başlayalım. Evet. Burada şu anda bir haç çalıyoruz zaten. Oyunu izleyenler hatırlar altına. Evet. Allah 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 Allah. Mermi topla.
Baba anne sesi.
Hey.
Anne. Anne sesi gel gibi oluyor.
Nerede? Neredesin? Ha burada. Ah. Bak bak bana karışma, bana karışma. Allah. O. Neredesin? Gel çık bakayım, çık nerede? Gel bakayım gel. Ben buradayım. Ve Allah. Ya bir git. Allah Allah. Nerede o diğeri? Neredesin be? Ha buradasın. Bir daha bana bulaşmayacaksın koçum. Şimdi nereden gideceğiz? Bir dakika bir bakalım. Buradan mı gideceğiz? Nereden? Ha şuradan. Bir saniye şuradan. Allahu Ekber. Devam edelim. Şimdi burada başka. Aha burada birileri daha var. Buradan çıkmamız gerekiyor. Biz haçı çaldık. Zaten oyunu oynayanlar hatırlayacaktır zaten. Avengers oyun çıktı. Onu da almayı planlıyorum ama bayağı pahalı. 426 lira. Yeni çıktığı için. Anda burada birileri var. Çığlıklar sizi göremiyorlar. Şöyle bir kıskıvrak yakalayalım adamı. Bak burada. Allah gördü adam bizi. Ağır o benim. Yürü git ya. Heh. Hayır hayır hayır. Bununla devam edelim. Şuradan. Allah. Nerede be? Allah'ım ya Rabbim ya. Bir gir. Müzayedeyiz biz bir arkadaşlar. Malikanede. Müzayedenin sahipleri, muhafızları pardon. Adamları. Ya video bu kadar arkadaşlar. Daha fazla tutmayayım sizi. Ben tuşuna atmayı sıkı unutmayın. Öldüm bu arada. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.